Doğru olan yeşilde geçmek.
Anladım.
Ama araba sürerken bunu unutmayın ki polis sizi alıp hapise atmasın.
E peki biz mesela kırmızıda bekliyoruz ya.
Hı.
Bazı kişiler kırmızıda geçiyor.
Evet. Şurada bakıyoruz. Mesela yok.
Sen bunu nasıl öğrendin ya? Evet, ne yaptın amcandan?
Amcam da oyun oynadım. Biraz çizgi film izledim.
Evet.
Gördüğünüz gibi Buğlem izliyorum ben her sabah.
Allah Allah.
Evet.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Peki Buğlem'in nesini seviyorsun? Neden her gün izleme gereğinde bulunuyorsun?
Çünkü Buğlem
Sen stop. Evet arkadaşlar, Ada nasıl kaldı bakın. Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Go. Evet.
kitap
Allah. Allah.
Kerim yani.
Doğru söylüyorsun. Şuradan kenardan gidebilir miyiz? Seninle biraz sohbet edebilir miyiz?
Tabii ki.
Tamam. Şimdi en son hangi konudan bahsediyorduk?
Şimdi arkadaşlar,
Trafik ışıklarından bahsediyorduk sanırım.
evet,
Ne olması gerekiyor? Bizi biraz bilgilendirir misin ya? Doğruyu, yanlışı.
tamam. Şimdi yeşil ışıkta geçiyoruz, kırmızı ışıkta duruyoruz ve sarı ışıkta hazırlanıyoruz.
Evet.
Bir de kırmızı ışık yanarken mesela diyelim ki motor kırmızı ışıkta geçti.
Evet.
Mesela o hatalı.
Evet. Biz ne yapmamız gerekiyor?
Kırmızı ışık yanarken dur.
Evet.
Yeşil ışık yanınca geç.
Evet.
Sonra bizim de aynı.
Bizim nasıl?
Ne?
Bizim nasıl doğru olan?
Doğru olan yeşilde geçmek.
Anladım.
Ama araba sürerken bunu unutmayın ki polis sizi alıp hapise atmasın.
E peki biz mesela kırmızıda bekliyoruz ya.
Hı.
Bazı kişiler kırmızıda geçiyor.
Evet. Bir de
Onlar ne oluyor? Doğru bir hareket.
hatalı.
He, hatalı mı?
Evet.
Ne yapmaları gerekiyor? Kırmızı yanıyorsa
Durmaları gerekiyor. Arkadaşlar siz sanırım çok bilemiyorsunuz.
bilenler vardır tabii.
Vardır da o kadar da yani bilemeyeceksiniz.
Ama bunu mesela bilen kişi de çok olabilir. Senin arkadaşlarının arasında da bilenler olabilir.
Evet.
Ama senin sayende bilgilerini ne yapmış olabilirler? Tekrarlamış olabilirler.
Evet. Yani bunu araba sürerken unutmayın.
Nasıl?
Bunu araba sürerken tabii ki de unutmayın.
Evet. Tabii ki.
Yoksa bir araba size çarpar ve arabanız ne hale gelir? Bozuk bir araba şekline gelir ve siz de üzülürsünüz.
Aynen öyle. Evet. Şimdi nereden geliyorsun?
Şimdi eve gidiyorum. Amcam da geldi.
Evet. Ne yaptın amcanda?
Amcam da oyun oynadım. Biraz çizgi film izledim.
Evet.
Gördüğünüz gibi Buğlem izliyorum ben her sabah.
Allah Allah.
Evet.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Peki Buğlem'in nesini seviyorsun? Neden her gün izleme gereğinde bulunuyorsun?
Çünkü Buğlem çok iyi bir kız.
Evet.
Bir de yüzü çok güzel.
Evet.
Ama bir de yaramaz.
Neden?
Bilmem.
Ne yaptı peki? Ne yaptı peki de yaramazlık? Hatırlayabiliyor musun?
Tam olarak hatırlayamıyorum. Baba arkamda.
Anladım ama. Aa, merhaba kedi bey.
Baba dur.
Evet. Eyvah. Yoksa o oyuna mı başladık?
Geç. Evet.
Evet Allah.
Dur.
Arkadaşlar boyu gerçekten bizi
Geç. Çok sıkıcı. Dur.
aynen
Çok sıkıcı değil mi?
çok sıkıcı ama yalnız olmayacak yerlerde duruyoruz Ada.
Dur. Evet.
Allah. <laughs> Bir sürü insan var ya.
Geç. Evet. Dur.
Allah.
Geç. Geç.
Allah Allah Allah. E Ada. Ada. Burada dur geç. Nasıl olur acaba? Sıra bende.
Hı hı.
Evet. Şimdi mesela yolda yürüyoruz.
Aa, su birinkisi var.
Evet. Dikkat ediyoruz.
Dikkat et. Galiba burayı.
Mesela şuradan geçiyorsun ya.
Hı hı.
Stop.
Go. Mesela suyun üstünde seni bırakabilirdim.
Evet. Baba şuraya geç.
Ne? Biraz ilerleyelim. Biraz ilerleyelim. Değil mi?
Evet. Baba şuraya geç.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Allah'ım şuradan. Şuradan giderken.
Baba stop.
Aa!
Go.
Arkadaşlar.
<laughs> Baba stop.
Hayır. Go. Ama sen ben go demeden ilk başta hareket ettin ya. Olmaz. Ha.
<laughs>
Go. Evet şimdi. Allah. Ama söylemiyorsun. Ben nereden bileyim? Bak nasıl kaldım ya arkadaşlar ya, nasıl kaldım. Go.
Go.
Evet. Şimdi hop.
Stop.
Eyvah. Bankanın önünde bizi alacaklar şimdi. Ne yapıyoruz burada? <laughs>
Stop.
Allah beni nerede tuttu? Arkadaşlar tam kapının önündeyim. Hayır.
Go. Stop. Go.
Go. Evet arkadaşlar böyle kaldı yolda gördünüz. Go. Stop.
Stop.
Evet ilerleyemiyoruz eve şu anda.
Go.
Go. Karşıdan karşıya geçiyoruz. Yavaş bekliyoruz. Hadi bakalım bize karşıdan karşıya nasıl geçildiğini göster.
Burada
Evet.
şimdi şöyle şöyle bakıyoruz.
Nereden bakıyorsun?
Şuraya iniyoruz.
Evet.
Şuradan.
Evet.
Bakın araba uzak. O yüzden geçebiliriz.
Evet. Evet. Bravo sana.
Şimdi aynı yapıyoruz. Bakalım araba gelecek mi ya da gelmeyecek. Şurada bakıyoruz. Mesela yok. Geçiyoruz.
Sen bunu nasıl öğrendin ya?
Tabii ki insanlardan.
Ha ha ha. İnsanlardan mı? İnsanlar sana nasıl gösterdi bunu?
İnsanlar kırmızı ışıkta geçiyor, yeşil ışıkta geçiyor, sarı ışıkta geçiyor.
Hı. Sarı ışık var mı yayaların geçerken?
Hayır. Ama arabaların var.
Tabii ki.
<laughs>
Sen stop. Evet arkadaşlar Ada nasıl kaldı bakın. Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Go. Evet.
Stop.
Allah. Allah araba geliyor. <laughs> Kaldırma.
Kaldırma.
<laughs> Evet ilerleyelim.
Arkadaşlar kaldırma. Eğer araba geliyorsa kaldırımdan ilerleyebiliriz.
Evet. Tabii ki.
Aa, mesela araba durdu.
Evet.
Biz şimdi şuradan döneceğiz.
Devam edebiliriz. Evet.
Şimdi aynı şekilde olacak.
Evet.
Araba hareket
Oo, şimdi burada dört yerden araba geliyor. Evet.
Evet.
Bir bu taraftan geliyor. Bir karşıdan geliyor. Bir yukarıdan geliyor. Bir de bu taraftan gelebilir.
Evet.
Evet. Dinliyoruz. Sendeyiz.
Şimdi araba geçsin. Aa, park ediyor. O zaman geçebiliriz.
Evet. Baktın mı her tarafta?
Baktım. Öne de baktım.
Nasıl? Tamam.
Ne kadar hızlı koşuyor.
Vallahi yetişemedim ya.
Yalnız dikkatli olmamız gerek.
Yetişemiyorum sana.
İnsanlar.
Yetişemiyorum ya. Ama böyle koşarsan olmaz ki.
Bire düşerim. Baba baba geliyor.
Ne? Eyvah, çok uzakta. Yetişemiyorum ya. Yetişemiyorum ya. Evet. Stop. Hmm. Go deyinceye kadar yürüyemezsin. Sakın. Go deyinceye kadar yürüyemezsin.
Yok.
Hayır demedim daha.
Ama baba stop bana.
<laughs> Ne?
Stop baba.
Hayır. Yolun ortasındayız. Olmaz burada. Devam ediyoruz. Sen niye orada kalmadın acaba?
Öyle kaybolurum.
Evet arkadaşlar. Şimdi Adayla birlikte gece yürüyüşümüz burada sona ermekte.
Evet.
Teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için.
Teşekkürler yavrum.
Görüşürüz bakalım.
Teşekkürler yavrum.
Bu da size Adanın mesajı. Bay bay.
Bay bay.